Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. onuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Polinomlar ünitesindeyiz. Geldik nereye? Test yediye. Karma test iki. Karma test ikiye kendine kadar olan kısımları, bu ünitedeki bu kısımları tekrar ettiren testtir. Şimdi gelelim ne öğrendik görelim. bir. X tane davetlinin ol-, olduğu bir toplantıda bu davetlilerin birbirine yaptığı tokalaşma sayısı P X ile hesaplanıyor. Buna göre on davetlinin katıldığı bir toplantıda davetlilerin bir, birbiriyle yaptığı tokalaşma sayısı. E baba sana vermiş formülü, yerine yaz. X yerine on yaz. onun karesi yüz, ikiye böl elli eksi onun yarısı beş, çıkardım mı da kırk beş. Kolay soru. Bir Denizli. iki. Bu tarz soruların resmen hani çok sorusunu çözdüğümüz için kaçırmaman lazım. iki P X. P X bu mu? Her bir elemanın iki ile çarp. Yani şöyle isterseniz yana da yazalım direkt. Daha güzel olur. P X'in her elemanını iki ile çarp. üç x mi? altı x. iki ile çarptım. Eksi bir mi? iki ile çarptım. Eksi iki. Artı. Q X ne bu? Her elemanını üç ile çarp. iki x de üç ile çarp altı x. üçü de üç ile çarp dokuz. Düzenleyelim. altı altı daha on iki x. dokuz eksi iki yedi olarak gelir. on iki x artı yedi verilir. iki Denizli. Şimdi x kareli bir terimi senin elde edebilmen için ne lazım arkadaşlar? X kareni bir sabit sayıyı ya da x'ine x'li bir sayıyı çarpman lazım. Şimdi x küpü dağıtacağım ya. X küp zaten üçüncü dereceden. Sabit ne bile çarpsam yine üçüncü dereceden oluyor. ikiye düşmez. Bunu dağıtamam. X kareni bir sabiti çarpmam lazım. Sadece bu oluyor. Bx kare. Sabit ne de ancak ikinci dereceden çarparsam oluyor. Artı iki a x kare. Yani burada x kare parantezini aldım mı? Ee, yanlış yazmayalım. iki a artı b oluyor. X kare terimi katsayısı. Ama budur. yediymiş. E o da iki artı b'yi soruyordu zaten bana. yedi bulunur. üç Denizli. Şöyle yapalım. Aşağıdaki üç farklı cebir karosu verilmiştir. Verilen karolara göre modellemesinde oluşturulan dikdörtgensel bölgenin alanını veren cebirsel ifade P X ise P X artı birin sabit terimi. Şimdi ne aradığımı bileyim. P X artı birin sabit terimi. X yerine sıfır yazarım. Benim aradığım P bir imiş. Şimdi bunun alanı, bu büyük karonun alanı bir tanesinin x kare yazalım. Şu dikdörtgen şeklindekinin bir tane alanı kısa kenarla uzun kenarla çarpımı olduğundan x. X, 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 x. Bu küçüklerin alanında bir, bir. O zaman benim bütün alanımı veren polinom P X miydi? Evet. Bakıyorum en büyük dereceden başlayalım. iki tane x kare alan ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi x. Sabit olarak da altı var. P X'i buldum. Aradığımı ne bulmuştum? P bir. Her yere bir yazarsam iki artı yedi artı altıdan yedi altı daha on üç, iki daha on beş sonucuna vararım. Ne aradığını bil. Dalgalanma soruda. Denizli.
Hemen gelelim baba. beş. Bana ne diyor? Şöyle yakınlaşacağız da tabii ki soruya. Ee, güzel. Bana diyor ki A B C dikdörtgen bölgenin alanı. Bir dikdörtgen alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Tamam mı? E, uzun kenar. Bakıyorum kısa kenarı x artı bir. Uzun kenarda x kare eksi x artı bir. Şimdi bunu dağıtarak da yapabilirsin ama bu bilmen lazım zaten. Bu x küp eksi birin açılımıdır arkadaşlar. Alan da budur. beş Ceyhan. İşte dikkat, bununla ilgili çok pratik verdiğimiz için kaçırırsan bana ayıp etmiş olursun. Derece mi? En büyük dereceler terimlerle işin var senin. X ne işin yok. X küp varken x kim? X üzeri altı varken x küp kim? beş kim? Tamam. Şimdi, şimdi ama ana dıştaki kuvveti atamazsın. Buna dikkat edeceksin. Yani Px üstün üstünün çarpımından üç kere dört on iki. Qx'i de düzenleyelim. beş x üzeri altı. Derecede zaten şu öndeki katsayı önemli değil. Tamam. Buna dikkat et. Px ile Qx'i çarptım. Derece olduğu için en büyük terimlerle işim var benim. Tamam mı? Diğerlerini e, bulmama gerek yok. X üzeri on iki çarpı x üzeri altı mı? Çarpımda ne demiştik? Aynı sayıları çarparsan üstler toplanır. X üzeri on sekiz falan falanlı bir şey çıkar. En büyük dereceli terim on sekiz olduğu için polinomun derecesi de on sekiz olur. altı Bursa. Bak işte burada çok alengirli formüller, daha doğrusu çözümler yapmaya çalışabilirsin. Atlama. Ne istiyor? B, D. B bu, D bu. Katsayıları bir. Demek ki tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını istiyor. Bunun formülünü söylemiştik. P bir eksi P eksi bir bölü iki. Ne aradığını bilemezsen diyeceksin burada bir mi vereyim, A'yı B'yi nasıl yok edeceğim falan. P bir. Her yere bir yazarsam iki kere bir iki. bir çıkar bir. Birinci, dördüncü kuvveti bir. Eksi. Formülden eksi. P eksi bir bulalım. Her yere eksi bir yazarsam eksi üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Önündeki eksiye dikkat etme, dikkat edeceksin. iki. Yukarısı eksi seksen bölü iki eşittir. Eksi kırk da aradığın cevap haline gelir. yedi Denizli. Güzel, bana ne diyor falan falan. Şimdi birini yaz, diğeri çıkmak zorunda demiştik. P x'in katsayılar toplamı bir yazılarak bulunur. P bir katsayılar toplamını verir. P on ikiymiş. P bir on ikiymiş daha doğrusu. Şimdi içerinin bir olmasını istiyorsam x gördüğüm her yere bir iki yazayım. ikinin kübü sekiz. Eksi ikinin karesi dört, dört ne çarpı on altı artı iki a artı altı. Bu P bir'di. E, bunda zaten on iki olduğunu az önce gördük. altı, sekiz, on dört eksi iki artı iki a eşittir on ikiden iki a eşittir on dört a yedi. Şimdi atlamayalım. Px'in sabit terim x yerine sıfır yazılarak bulunur. Yani P sıfır istiyor. Tamam mı bak? Px eksi birin sabit terimi demiyor sana. Bu polinom. P sıfır arıyorum. Her yere bir yazayım.
P sıfır olur. bir yazarsam bir eksi dört artı A artı altı. Benim aradığım bu. E A'yı da boşuna şurada yedi bulmadım. Hemen getiriyorum baba. Onun yerine de yedi yazıyorum. Ee, altı yedi daha on üç. bir daha on dört. dördünü çıkardım mı aranılan değer on olarak bulunur. sekiz Adana. Güzel bir sazanlama var burada. Hemen şöyle ünlemi koyalım baba. İfadesi bir polinom belirttiğine göre m yerine yazılabilecek tam sayı değerleri. Dikkat et. Biz ne diyorduk? Değişken ne? X. X'lerin kuvveti doğal sayı olacak. Bu sabit. Sabitin üstü seni ilgilendirmiyor, tamam mı? Her şey olabilir. Yanlışlıkla şöyle diyeceksin. Şu iki sabit sayı, pardon değişken zannedip diyeceksin ki yanlışlıkla kuvveti sıfır eşit veya sıfırdan büyük olmalı. Hayır. X'in kuvveti için geçerli bu. Buna dikkat edeceksin. O zaman ben diyeceğim ki şurası doğal sayı olmalı. O zaman doğal sayı olabilmesi için m eksi bir dediğim ifadenin yirmi dördü tam bölen pozitif sayı olması lazım. bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Şimdi tek tek eşitlemenin lüzumu yok. M eksi bir bire eşitse m ikidir diye. Şöyle düşün, bunları topla. otuz altı, kırk, kırk sekiz, elli dört, elli yedi, altmış, tamam mı? altmış. Hani her biri de bir tane arttıracağım ya. Hani m eksi bir bir ise m iki diye düşün. sekiz tane elemanın her birinde bir, sekiz, bir tane büyüsen sekiz büyüyecek, toplam altmış sekiz. İstersen tek tek eşitleyerek de değerleri bulabilirsin. Bu pratiğidir. dokuz Edirne. Şimdi bana ne diyor? P iki dört P X polinomunun sabit terimi. Yani P sıfır. Şimdi P sıfırı nerede arayacağım? Burayı mı sıfır yapayım, burayı mı? Şu yarayanı elde edeceğim şekilde vermem lazım. P iki mi? Buraya bir veririm. Buraya verdim mi bak P sıfır çıktı. P sıfır artı x gördüğüm yere de bir veriyorum. Dikkat et. birin karesi bir çarpmada etkisizdir zaten. P iki eşittir bir verirsem bir, dört, beş, altıdır. P iki dörttü. O zaman P sıfırda altıyı altıyı edebilmem, elde edebilmem için iki olmak zorunda. O nedir ne? Dikkat! iki bin on beş L Y S birde çıkmış bir sınav sorumuz var. Bana diyor ki P X ikinci dereceden bir polinom, Q X de sabit bir polinom olmak üzere. Yani x yerine neye verirsen ver değeri değişmiyor. on milyon ver istersen. Buna göre K'nın alabileceği değerler toplamı. Q X K mıydı? Evet, bak değeri değişmiyormuş. K. P K dokuzmuş. Her yere K yazarım. Bak dikkat et. P K artı Q K deme sakın. Q X'in kendisi K. iki K kare artı üç. P K'yı burada dokuz buldum. dokuz artı K eşittir iki K kare artı üç. Her birini bu tarafa atalım. sıfır eşittir. Düzenlersek iki K kare eksi K eksi altı. Çarpanlarına da ayırabilirsin. Çarpanlarına ayıramazsan kökler toplamı formülünü biliyorsan eksi B bölü A'dan yine bir bölü iki bulabilirsin. on bir Adana.
Çıkmış bir soru iki bin on sekiz T Y T'de. Dikkat et. P X bir polinom olmak üzere P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A sayısına bu polinomun kökü denir. Yani A polinomu sıfır yapan bir değerdir. P X ve R X polinomlar için falan falan buna göre R X'in kökü nedir? Hangisidir? R X neymiş? Şöyle yazalım. P X'i götürüp yine P X'te x gördüğün yere yaz. P X neydir? X kare eksi bir. O zaman P X polinomunda x gördüğüm yere artık P X'in kendisini yani x kare eksi bir yazacağım. Yani R X nedir? X kare eksi birin karesi eksi bir. Bunu da birin karesi gibi düşün. Önünde eksi var gibi düşün. Şöyle yazalım. iki kare farkı. iki kare farkı formülünü bilmen lazım. İlk önce içeridekileri topla. X kare eksi bir ile biri topla. X kare çarpı sonra da çıkar. X kare eksi birden bir çıkar. X kare eksi iki. Bunu sıfır yapan değerler nedir? Çarpanları sıfır yapar. X kareyi sıfır yapan sıfırdır. Burayı da sıfır yapan kök iki yine eksi kök ikidir. Kökler bunlar. Bak eksi bir yok köklerde. bir yok. Sadece sıfır var. Yalnız iki. on iki Bursa. Hemen on üçe doğru yol alalım. Dikkat edelim baba. Burada da böyle alengir hale getirebilir. Dik koordinat düzleminde köşeleri A B C olan A B C üçgensel bölgesinin alanı kaç birim karedir? Şimdi tek tek bulalım A'yı. A, X'i sıfır. P sıfır ile Q sıfırın toplamı da Y değerini veriyor. P sıfır ne eder? bir. Q sıfırda yazarsam bir. Toplamı iki. sıfıra iki noktasıymış A. B noktasını bulalım. X'i bir. Y'si de P bir ile Q birin toplamı. P bir nedir yazarsan iki. Q bir yazarsan üç. Topladım mı beş. C noktasını bulalım. Derin analitik, e, analitik bilgisine girmeye çalışan öğrenciler olacak. Girmemen gerektiğini burada sana anlatacağız. Dikkat et. X üç. Q sıfırına pardon P sıfırına Q eksi birin toplamı da C noktasının Y'siymiş. P sıfır. sıfır yazarsam bir. Q eksi bir her eksi bir yazarsam bir. Eksi bir artı birden bu da birmiş. bir artı birden de bura iki geliyor. Şimdi dikkat edersin. Bak. A, C noktalarına dikkat et. Y değerleri aynı. Hani şöyle analitik düzlemde düşün. Yükseltileri aynı. Yani aynı Y'leri aynıysa aynı doğru üzerindeler. Demek ki bunun Y'si yukarıda. Demek ki A ile C şu alt tarafı oluşturuyor. X değeri daha küçük olan A sol taraftadır. Bu yorumu yapabilirsin. sıfıra iki. Alt tarafı böyle çizmenin lüzumu yok. C noktası da üçe iki. B noktası da bire beş. Analitik bilgiye gerek yok. Şuna dikkat edeceksin. A sıfıra iki mi? Yani burada X ekseni düşün. C de üçe iki. Tamam mı? Bunların x'leri arasındaki uzaklık nedir? Yatayda olduğunu gördüm ya ben. Nedir? üç birim. Gördün mü? Şimdi buraya dikkat et. Bunun y'si beş. Yani y eşittir beş doğrusu gibi düşün. Tamam mı? Bu bu da ikisi de y eşittir iki, iki doğrusunun üzerinde görünüyor. Aradaki uzaklık da üç birim, yüksekliği de böyle bulabilirsin. Alan nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü iki. dokuzun yarısından dört buçuk aranılan cevap olur. Tabi böyle iğrenç işaretlenmez. on üç Denizli.
Çapraz sıfırlama diyorum ben buna. Q üçü mü elde etmek istiyorum? İçeri üç her yere üç yaz baba. üç, üç. Aha üç yazdım. Burası sıfır. Neyine çarparsan çarp, çarp sıfır. Buraya da üç yazacağım tabii ki. üç artı bir dört. dört çarpı Q üç eşittir üçün karesi dokuz. Eksi üç artı iki. dört çarpı Q üç. dokuz eksi üç altı iki daha sekiz. Aha Q üçün iki çıktı. Görülüyor. Çapraz sıfırlama bunun için dedim arkadaşlar. Bir de neyi arıyorum? P bir. birin olması için x gördüğüm yer yere eksi bir yazayım. Eksi bir, eksi bir. Aha eksi bir yazdım mı sıfır, çarptım mı sıfır. Eksi bir yazarsam P bir çarpı Q eksi, Q nereden çıktı? P bir çarpı eksi dört eşittir. Her yere bir yazacaktım ya. Eksi bir pardon. Eksi birin karesi bir. Eksi eksi artı yapar artı iki. Burası dört. P bir değerine çıktı. Eksi bir. iki eksi birden de bir bulunur. on dört Denizli. Evet. Gerçel sayılı P X, Q X ve R X polinomları veriliyor. Sabit terimi sıfırdan farklı P X polinomu için eşitlik sağlanıyor. P X polinomunun sabit terimi Q X polinomunun sabit teriminin dört katı olduğuna göre R X'in katsayılar toplamı. R X'in katsayılar toplamı X yerine bir yazılarak bulunur. Yani benim aradığım değer R bir oluyor. P X'in sabit terimi X yerine sıfır yazılarak, Q X'in sabit terimi X yerine sıfır yazılarak bulunuyor. E tamam, bana diyor ki P X'in sabit terimi yani P sıfır eşitmiş Q X'in sabit terimi yani Q sıfırın dört katına. Şimdi nasıl yorum yapalım? Şöyle X gördüğümüz yere sıfır yazalım bak. P sıfır eşittir Q sıfır çarpı R bir. Şimdi P sıfır yerine şuradan yararlanarak ne diyorum arkadaşlar? Şöyle sileyim. dört çarpı Q sıfır değil mi? Evet. Q sıfırlar gider. R bir ne çıktı? dört. E aradığımda oydu be mübarek. on beş Denizli. on altı A ve B farklı gerçel sayılar olmak üzere aşağıda bir kenar uzunluğu x birim olan kare veriliyor. Yani kare dediği her tarafı x'tir. Şurada x. Şurada tamamı da x. Burada x. Dört kenarı da x'tir. Peki güzel. Buna göre diyor kare şeklindeki bu kartonlar şekildeki gibi dikdörtgensel bölge kesiliyor. Sarı boyalı bölgenin alanını birim kare türünden veren polinom P X ise P X'in katsayılar toplamı ne aradığını bil. P X'in katsayılar toplamı x yerine bir yazılarak bulunur. Yani benim aradığım neymiş arkadaşlar? P bir. Sarı boyalı bölgeyi ben alan cinsinden nasıl bulabilirim? Şöyle parçalayarak da bulabilirsin, sana kalmış. Şurayı şöyle uzat. Bu alanı bulmak istiyorum ya. Burayı şimdi şöyle düşün, nasıl yapalım? Buranın tamamı x'ti. B'yi çıkardım mı x eksi b. O zaman burada x eksi b. Sarı bölgenin alanını veren polinom P X miydi? Evet, hemen P X'i seninle oluşturalım. Sarı bölgenin alanını bulalım.
Bu iki alanın toplamına eşittir. Bunun alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. A çarpı x eksi b. Artı bir de şu sarı bölge. Bu da dikdörtgen olduğu için kısa kenarla uzun kenarının çarpımıdır. B çarpı x. Şimdi P bir arıyordum değil mi? Her yere bir yazarak bulurum. Önceki soruyu yine karıştırmayalım. bir yazarsam A çarpı bir eksi B artı x yerine bir yazıyorum. B. Güzel. A eksi A B artı B. Bir düzenleyelim. A artı B yazımı düzenleyelim. Eksi A B. Yer değiştirmeyince göremiyor biliyorsun bazen. Tamam mı? O zaman ne diyoruz? Denizli. Bu testi bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.